Hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum. E, bugünkü konumuz e, parabol konusu. Parabol konusu e, ikinci derece denklemleri öğrendikten sonra aslında kolayca yapabileceğiniz bir konu. E, bunlardan soru geliyor mu? Evet geliyor. iki bin on sekizde gelmiş, iki bin on dokuzda yine gelmiş. Yani bu sene de yine gelebilir diye düşünüyoruz. O yüzden bu konu önemli bir konu. Ha, zor bir konu mu? Aslında zor bir konu değil ama öğrenci arkadaşların bu zamana kadar gördüğüm kadarıyla çok zorlandığı bir konu. Halbuki zor değil arkadaşlar. Temeli ikinci dereceden denklemlerle alakalı. Yani ikinci dereceden denklemleri önceki derslerimizde biliyorsunuz gördük. Şimdi burada da hem onları hatırlatacağım size hem de ne demek olduğunu göstermiş olacağım. Başlayalım dersimize. Ee, şimdi parabol şu demek, ikinci dereceden bir değişkenli fonksiyonlar. Kısaca biz parabol ismini veriyoruz bu konuya. Şimdi bu fonksiyon arkadaşlar kesinlikle ikinci dereceden bir denklem olmak zorunda. İkinci dereceden bir denklem ifadesinin biz grafiğine, yani analitik düzlemdeki görüntüsü olan eğriye biz parabol diyoruz. Peki nasıl oluyor bu parabol? Bu parabol arkadaşlar şöyle oluyor, bakın şekil. Mesela analitik düzlem bu olsun, şurası x olsun, şurası da y olsun. Şimdi atıyorum şöyle bir şekilde geliyor, U gibi, böyle olabilir veya analitik e, koordinat sisteminde şöyle olabilir. Kolları aşağı doğru olan şöyle bir şekil olabilir yine. Ya da yine e, koordinat sistemimize gelip tam böyle değip tekrar yukarı doğru çıkan bir şekil olabilir. Veya işte başka ne olabilir? Değmeyebilir. Yani mesela yani kolları yukarı doğruya veya kollar aşağı doğru olan şekiller çiziyorum size. Hani şöyle bir şey çizmedim arkadaşlar. Hani şöyle bir şekil oluşturmadım. Veya işte şöyle tam köşeli olacak şekilde şöyle bir şekil ya da böyle bir şekil oluşturmadım. Yani sivri bir nokta yok gördüğünüz gibi. Dolayısıyla bizim parabol dediğimiz şey şu şekilde geliyor, yukarıya doğru gidiyor veya bu şekilde gelip aşağı doğru iniyor. Bu şekiller biraz yayvan olabilir. Yani biraz daha böyle geniş olabilir veya biraz daha böyle dar olabilir. Hani şu şekilde dar olabilir. Şimdi bunlar da neyle alakalı? Şimdi biraz sonra söyleyeceğim. X karenin katsayıyla, katsayısıyla alakalı. Arkadaşlar şimdi şunu söyleyelim. Bakın bizim parabolümüz ikinci dereceden bir denklem olacak. Bu birinci bilgi. Sonra parabol denklemi sonuçta üzerinde bir nokta olacak analitik geometri. Örnek veriyorum. Mesela şuradan aşağıya doğru indiniz. Burası diyelim ki bir, şurası da diyelim ki <clears throat> altı. Mesela atıyorum bunu. Şimdi bu parabolün üzerinde bir noktaysa eğer parabol denkleminde siz şurasını hani nokta olarak söyleyin dediğim zaman şurası birdir, burası da altıdır. Yani X dediğimiz şey birdir, Y dediğimiz şey de altıdır. O zaman denklemde x gördüğünüz yere bir, buraya bir yazınca y dediğiniz şey de kaç çıkacak o zaman? altı çıkacak diye söyleyebiliyoruz arkadaşlar. Demek ki e, burada şimdi buraya kadar anlattığım kısımla alakalı şunları bilmenizde fayda var. Parabolümüz görmüş olduğunuz gibi şöyle şekil. A dediğimiz şey aslında küçüktür sıfır oluyor. Kollar aşağı doğruysa eğer ne demektir bu? Ee, x karenin katsayısı negatif demektir. Eğer kollar yukarıya doğruysa, hani buradaki gibi ise eğer, burada da biz a için ne olduğunu söyleriz? Pozitif olduğunu söyleriz. Mesela yine burada da a dediğimiz şey nedir? Yine pozitiftir. Burada mesela doğru olması x karenin katsayısıyla alakalıymış diye söylüyoruz. Bir de şunu da söyleyeyim bilgi olarak. Şurası arkadaşlar, şu kısım var ya, yani parabolün y'yi kestiği nokta. Şurası. Her zaman şu c sayısıdır. Bunu unutmayın lütfen. Burası c'dir. Burası c'dir. Artık kaçsa bu? Burası c. Şurası c'dir bakın. Bağlı olmayan ifadeymiş diye söyleriz diyoruz. Devam edelim. Şimdi bunları öğrendikten sonra bakalım hani örnekler nasılmış. Ee, mesela birinci örneğimiz bakın ne diyor? Fonksiyonunun analitik düzlemdeki görüntüsü olan eğri parabol belirttiğine göre F A değerini bulunuz diye söylemiş. Önce biz bu parabol mü? Şu anda görüntü itibariyle parabol mü? Hayır. Neden? Çünkü denklem ikinci dereceden olması gerekiyor. Bu bir eğri bir parabol belirttiğine göre ben burada şunu söyleyeceğim o zaman. A eksi üçün kaç olması gerekiyor? iki olması gerekiyor şurada. Eksi üçü diğer tarafa attığımız zaman o zaman A kaç olacak arkadaşlar? Banko beş olacak. E o zaman bizim parabol denklemimiz şöyle bir şey mi çıkıyor? Fx eşittir x kare oldu, değil mi? Sonra artı x oldu, sonra artı iki oldu. Parabol denklemimiz bu. E bize neyi soruyor? F A'yı soruyor. A'yı ben kaç buldum? beş buldum. Yani ben F beşi arıyorum aslında. Şimdi F beşi bulmak için de ne yapmalıyım? Şuraya beş yazmalıyım. Buraya beş yazınca buraya da beş yazıyorsunuz. Buraya da beş yazıyorsunuz. O zaman arkadaşlar F beş, yani benden istenen F A değeri beşin karesi artı beş artı iki, otuz, otuz iki olarak bulunur diyoruz arkadaşlar. Demek ki F A değeri kaçmış? otuz ikiymiş diyoruz. Geçtim. Evet, şuna bakalım. Fonksiyonun grafiği eksi bire beş noktasından geçtiğine göre. Az önce bahsettim. Ne dedim size ben? Dedim ki parabol üzerindeki bir nokta ya da parabolün geçtiği nokta parabol denklemini sağlar. Yani ne demek bu? Şu x'miş, şu da y'ymiş arkadaşlar. O zaman ben şurada x gördüğüm yere eksi bir yazacağım. Yazalım o zaman. iki çarpı eksi birin karesi artı a çarpı eksi bir artı dört eşittir kaçmış? beşmiş diyoruz. Denklemimiz bu işte. Ha, nereden söyledik bunu? Parabol üzerindeki bir nokta parabol denklemini sağlar diyoruz. O zaman arkadaşlar hesaplayalım. Eksi birin karesi bir yapar. iki ile çarptığımız zaman burası iki yaptı. Artı şurası eksi a yapar. Sonra artı dört eşittir altı, beş. Şimdi iki ile dördün toplamı altı yapıyor. altıyı diğer tarafa atıyorum. Burada eksi a var. Eşittir beş eksi altı yapar. Eksi a eşittir eksi bir yapar. A'lar şu eksiler birbirini götürürse a dediğimiz şey kaç olacak buradan? bir olacak. Bize ne soruyor? Bize de zaten a değerini bulunuz demiş. Biz de bulduk. A değeri bir çıkıyor arkadaşlar. Geçtim. Devam ettik. Şuna bakalım. Fonksiyonu bir parabol belirttiğine göre demiş. Bak az önce anlattım size. Parabolse eğer hemen diyoruz ki x kareli bir denklem olması lazım. Hayda, burada ne koymuş adam? X küp koymuş. O zaman ben demeliyim ki hocam böyle bir şey olmaz. Evet doğru. O zaman şu ifadenin sıfır olması gerekiyor. E, bunu sıfır yaptığımız zaman x kare yok. O zaman şu ifadenin de kaç olması gerekir? iki olması gerekir. Hemen yapalım arkadaşlar. A eksi üç dediğimiz sayı sıfır olmak zorunda. O zaman A dediğimiz sayı buradan üç olarak bulunur. B eksi iki dediğimiz sayı da iki olmalı parabol olabilmesi için. Eksi ikiyi diğer tarafa atarsak B de buradan ne bulunur? dört bulunur. Bize A ile B'nin çarpımını sormuş. üç kere dörtten kaç olacak? on iki olacak. Yani cevabımız C seçeneği olarak bulunur. Evet, gördüğünüz gibi hani aslında kolay gidiyor. İnanın böyle çok zor değil. Bunların hepsini ben size anlatacağım. Siz sadece ufak ufak bunları anlaya anlaya, sindire sindire yolumuza devam edelim. Geçtim. Şuna bakalım. Fonksiyonun grafiği A iki noktasından geçtiğine göre A'nın alabileceği değerler çarpımı kaçtı? Bak aynı şey arkadaşlar. Hemen şimdi bu ne anlama geliyor? Burada A yazınca, yani çünkü bu x demekti hatırlarsanız, bu da y demekti. Burada x gördüğümüz yere A yazacağız. Yazalım. A kare olur. Sonra eksi üç tane A olur. Sonra eksi beş eşittir. Kaç olacak? iki. Değil mi? Yani y çünkü iki. Bu kadar. Hepsini bu tarafa alıyorum. O zaman ne oluyor bakın. A kare eksi üç A eksi yedi eşittir sıfır. Şimdi bakın bu denklemin köklerini bulursanız eğer, bu denklemin köklerini bulursanız A'nın alabileceği değerleri bulmuş oluruz. Ama gerek yok. Neden gerek yok? Bize A'yı bul demiyor ki. A'nın alabileceği değerleri çarp diyor. Yani bu ikinci dereceden denklemin köklerini bul çarp. Niye bulayım ki ben köklerini? Biz kökler çarpımının formülünü biliyoruz. Kökler çarpımı neydi arkadaşlar? Kökler çarpımı, kökler çarpımı zaten A'ların çarpımı oluyor. Kökler çarpımı C bölü A demekti. O zaman C dediğimiz şey eksi yedi bölü A dediğimiz şey x karenin yani A karenin katsayısı bir. O zaman sorumuzun cevabına biz eksi yedi deriz. İşte sorumuzun cevabı E seçeneği olur. İşte sorular genelde böyle bu ayarda geliyor. Devam edelim.
Şimdi bakalım buna ne demiş? Fonksiyonlu veriliyor. ikinin f fonksiyonu altındaki görüntüsü A. B'nin f fonksiyonu altındaki görüntüsü de sıfır olduğuna göre A çarpı B kaç olabilir demiş. Yine kolay bir soru. Biraz fonksiyonlarla ilgilendirmişler. Aslında bu ikinci dereceden denklem ama parabol bilgisini burada pek kullanmayacağız. Şimdi ikinin f fonksiyonu yani f parabolü altındaki görüntüsü A demek, hemen A'yı bulalım. Yani iki yazacağız demek oluyor. O zaman arkadaşlar f ikinin ben buradan A olduğunu söylerim. Şimdi o zaman f ikiyi bulalım. Yani şuraya iki yazacağız. Buraya da iki yazacağız. Hesaplayayım hemen. iki yazdığımız zaman, burası sıfır değil bu arada. iki yazdığımız zaman iki çarpı ikinin karesi eksi iki eksi üç. Hesaplayalım. Burası sekiz yapar. Eksi iki eksi üç. sekiz eksi iki altı. altı eksi üçten de cevabımız üç çıkar. Demek ki A dediğimiz şey arkadaşlar üçmüş diyoruz. Şimdi A'yı bulduk. Bana diyor ki B'nin f fonksiyonu altındaki görüntüsü. Yine aynı şeyi yapacağım. Yani ben bu sefer B'yi yazacağım burada. Yazalım o zaman. iki tane B kare, iki B kare eksi B yazınca eksi B, sonra eksi üç. Bu eşittir neymiş? E, sıfırmış. Hemen yazdık buraya sıfır diye. Şimdi arkadaşlar A'yı bulmuştuk. Bunu unutmayın lütfen. Şimdi burada B'yi bulmak için e, bu denklemin köklerini bulmam gerekiyor. Köklerini bulmak için de çarpanlarını ayırmamız gerekiyor. Ayıralım. Burayı ben iki b'ye b diye ayırıyorum. İkinci dereceden denklemleri görmüştük. Çarpanları ayırmayı anlatmıştık hakeza. Arkadaşlar bu nasıl ayrılır diye bakıyorum. Şurası üç ile, şurayı bir ile. Çapraz çarpıp topladığımda burayı vermesi için burası eksi olmalıdır. Burası artı olmalıdır. O zaman bunun çarpanları iki b eksi üç çarpı b artı bir olarak bulunur. Eşittir sıfır. E kökleri bulmak için burayı sıfıra eşitleyeceğiz. Burayı sıfıra eşitleyeceğiz. Bunu sıfıra eşitlediğim zaman b eşittir üç bölü iki bulunur. B artı biri sıfıra eşitlediğim zaman b eşittir eksi bir bulunur. Yani b dediğimiz şey üç bölü iki de olabilir. B dediğimiz şey eksi bir de olabilir. Yani b'nin f fonksiyonu altındaki görüntüsü sıfır diyor ya, işte o b üç bölü iki de olabilir, eksi bir de olabilir. O yüzden bize a çarpı b kaç olabilir diyor. Eğer a'yı üç alırsanız, b'yi üç bölü iki alırsanız bu sorunun cevabı dokuz bölü iki olabilir. Veya a'yı üç alıp, başka alternatifimiz yok, b'yi de eksi bir alırsanız eğer bunun cevabı da kaç olabilir? Eksi üç olabilir. Yani cevabımız dokuz bölü ikidir veya eksi üç bölü üçtür, eksi üçtür. Yani hangisi varsa şıklarda onu işaretleriz. Çünkü olabilir diye soruyor. Ha, bunu böyle sorabilirler ya da derler ki A çarpı B'nin alabileceği değerler toplamı kaçtır diye sorabilirler. Bu şekilde yapacağız arkadaşlar. Evet, bakın burada da aynı şekilde A çarpı B dokuz bölü iki veya A çarpı B eksi üç olarak bulunmuş diyoruz. Şimdi geldik grafik çizimine. Parabolde grafik çizimleri önemli arkadaşlar. Şimdi nasıl çizeceğiz grafikleri? Şimdi zaten bizim grafiğimizin, parabol grafiğimizin biz hatırlayın biraz önce şöyle olduğunu anlatmıştım ben size. Şu şekilde çiziliyor.
Doğruysa böyle gelecek, buradan gidecek. Ha şimdi biz e, bu sonuçta bu çizgi mavi çizgi hareket halinde bir çizgi. Yani benim için o zaman önemli olan şuraları bulmak yani, değil mi? Şu kısmı bulmak ve şu kısmı bulmak. Yani şu x eksenini kestiği noktaları bulmak aslında. Şurayı bulmak. Yine aynı şekilde burayı bulmak. Hatta şurayı söylemiştim ben nasıl bulacağımızı. Şuralar nasıl bulunuyordu? Bunları söylemiştik. Şimdi beraber yapalım. Ne yapılıyormuş? Diyor ki grafiğin çizimi için x ve y eksenlerini kestiği noktalar bulunur. Peki bunlar nasıl bulunur arkadaşlar? Sonra tepe noktası bulunur. A'nın işareti bilinmelidir. A'nın işaretini bulmak en basiti. Direktmen x karenin önüne bakıyorsunuz. Artı ise artı, eksi ise eksi diyorsunuz. Hani çok esprisi yok onun. Tepe noktasının formülü var. Ama şunu hemen verelim. Eksenleri kestiği noktalar nasıl bulunuyor? Zaten biz bunu buluyoruz. Bunu hani y eksenini kestiği nokta direktmen şu parabolün y'den geçtiği nokta oluyor zaten. Bunu söylemiştik. Tamam. Ben şuraya odaklanmanızı istiyorum. Y sıfır için yani bunu sıfıra eşitlediğiniz zaman şurayı, o zaman bu ikinci dereceden denklemi sıfır yapmış oluyorsunuz. O denklemin kökleri x bir ve x iki işte arkadaşlar bizim parabolümüzün x ekseninden geçtiği noktalar bu denklemin kökleri olmuş oluyor diyoruz. X ekseni kestiği noktalardır diyoruz. Şimdi burada e, hani kökü varsa tabii ama kökü olmayabilir. Yani bizim bir denklemimizin kökü olmayabilir. Eğer diyor ki bakın size verilen denklemin fx'in deltası eğer pozitifse, delta pozitifse parabol x eksenini iki noktada kesiyor. Tamam. E, delta sıfırsa teğet oluyor. Bak bu cümleler çok önemli. Eğer delta negatifse arkadaşlar x eksenini kesmiyor diyoruz. Yani x eksenini kesmez. Şey gibi bu. Hani ikinci dereceden denklemin deltasına bakıyorduk ya. Delta pozitifse birbirinden farklı iki tane reel kökü var diyorduk. Delta sıfırsa işte birbirine eşit iki tane kökü var. Çakışık iki kökü var. Çift katlı iki kökü var. Cümleleri aslında burada birebir aynısı arkadaşlar. Delta negatif çıktığı zaman ne diyorduk? İkinci dereceden denklemlerde. O zaman da diyorduk ki kök yok. Reel kök yok diyorduk. Burada da aynısı. Hani burada kök yok demeyeceğiz de parabolü kesmez diyeceğiz. Mesela birbirinden iki farklı kökü var cümlesini bulursak eğer parabolde de şunu diyeceğiz. Diyeceğiz ki parabol x eksenini iki farklı noktada kesiyor arkadaşlar diyeceğiz. Delta sıfırsa ne diyeceğiz? Delta sıfırsa eğer o zaman da parabol x eksenine teğet olacak. Yani x eksenini kesmeyecek. Yani şuradaki gibi olacak bakın. Delta sıfırsa eğer parabol gelecek hop buradan yukarıya dönecek. Yani şu noktada teğet olacak diyeceğiz. Ne zaman? Bu deltası sıfır olduğu zaman diye söyleriz. Hatta mesela şuradaki deltamız nedir? Mesela iki noktada kestiğinden dolayı pozitiftir diye söyleyebiliriz. Burada da yine iki noktada kestiğinden dolayı delta'nın yine pozitif olduğunu söyleyebiliriz. Peki delta'nın negatif olma durumu nasıl oluyor hocam? Şöyle oluyor arkadaşlar. Bakın iki tane şekilde göstereyim. Şimdi mesela e, parabolümüz geldi, hop yukarı döndü. X eksenine hiç uğramadı bile.
Verilen ikinci dereceden denklemin deltası negatif olursa bu hareketi yapacağız. Yine burada deltamız negatif olursa x eksenini gördüğünüz gibi kesmez diye söyleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi bu bilgileri kullanaraktan bakalım örnekler neler gösterilmiş. Tepe noktasını vermiş. Tepe noktasına geçmeden önce örnek var mı? Evet var ama bu da tepe noktası ile alakalı mı? Hayır. Bak şimdi. Parabol x eksenine negatif tarafta teğet demiş. Şimdi tepe noktası ne demek? Önce bulunuyor bakın. Şöyle birkaç tane çizeyim hatta size. Şöyle çizdik. Şimdi renklendireyim bunu da. Bak şimdi mesela parabol geldi, hop aşağı indi. Ya da parabol indi, hop buradan yukarıya çıktı. Veya işte parabol geldi, hop buradan yukarıya gitti. Diyelim ki. Hani paraboller böyle bir şeyse eğer tepe noktası, yani bizim parabolümüzün tam tepesi şurası oluyor arkadaşlar bak. Şu kısım. Şurası tam tepesi oluyor. Öyle. Mesela bu inip hop yukarı çıktığı söylüyoruz. İşte parabolümüzün tepe noktası budur arkadaşlar. Peki nasıl bulunuyor arkadaşlar? Tepe noktasının formülü şu. Şu formülle hesaplanacağız. Şu formülü lütfen unutmayın. En çok kullandığımız formül parabolde bu tepe noktası. Neymiş? Eksi b bölü iki a. R'yi bulmak için. Bunu ben hiç kullanmadım bu zamana kadar. Onu da söyleyeyim size. Ama hani şunu kullanıyorum. Yani K'yı bulmak için bulduğumuz R'yi burada ne yapıyorsunuz? Yerine yazıyorsunuz. Örnek vereyim bir tane. Mesela denklemimiz şu olsun. Mesela fx eşittir parabol denklemi şöyle bir şey olsun. X kare eksi iki x artı yedi. Hani böyle bir parabol olsun mesela. Bunun tepe noktasını bulalım. Tepe noktası nasıl bulunur mesela bunun? Beraberce yapalım şimdi. Bakın tepe noktası. Şimdi şunu unutmayacaksınız. Arkadaşlar şunu unutmuyorsunuz. R neymiş? Bakın hemen yazıyor zaten yukarıda. Eksi B bölü iki A. Bunu lütfen unutmayın. Şimdi denkleme baktığınız zaman B'si ne? Eksi iki. Eksi B o zaman ne olur? Artı iki olur. Bölü iki çarpı A. A'sı kaç? A'sı x karenin katsayısı olacak? bir. Buradan ne bulunur o zaman? iki bölü ikiden cevabımız bir çıkar. Bu R'dir arkadaşlar. R'yi bulduk. Tepe noktasının apsisini bulmuş olduk. Şimdi bir virgül K. K ne işte? K şu. Bu biri alıyorsunuz. Burada yerine koyuyorsunuz. K demek, K demek, F R demek. R'yi de şimdi bulduk biz. Yani F bir demek. O zaman arkadaşlar F biri yerine koyduğumuz zaman birin karesi eksi iki çarpı bir ondan sonra artı yedi. Toparlayalım. Şurası bir yapar. Burası eksi iki yapar. Artı yedi yaptı. Toparlayalım. yedi, sekiz, sekizden iki çıktığı zaman da altı olur. İşte K da buymuş. Yani o zaman bunun tepe noktası arkadaşlar bakın şöyle yapıyorum. bir virgül kaç bulduk? altı bulduk. İşte bu bizim parabolümüzün tepe noktası diye söylüyoruz. Bak atıyorum şimdi bu. Bu parabol kolları nereye doğru? Yukarıya doğru. O zaman arkadaşlar bak. Şöyle koordinat sisteminde bir dediğimiz yer şurası bir.
altı dediğimiz yerde burası. Şöyle geliyorum. Şöyle parabolümüz geldi. Tam buradan döndü gitti. İşte şurası. Şurası tepe noktasının olduğu yer. bire kaçmış? altıymış. Şurası diyoruz. Şekilde böyle bir şey oluyor. Bunun mantığı bu. <clears throat> Şimdi arkadaşlar bunun şöyle bir şey sorayım. Yani bak burada üç tane e, parabol şekli var. Bu parabollere bakaraktan bana şunu söylemenizi istiyorum. Mesela bunun R'si pozitif midir, negatif midir? Şöyle indirdiğimiz zaman aşağı doğru buradan R'nin pozitif olduğunu görüyorsunuz değil mi? R buradan artı yapıyor. R dediğimiz ifade. Şuraya baktığımız zaman R tam burası olacak. R burası. Burada da R'nin negatif olduğunu görüyorsunuz. R eksi çıkıyor. Şurada da yine buradan aşağı indirdiğiniz zaman R dediğimiz şey buradan da ne çıkıyor yine? Artı çıkıyor diye söyleriz. Yani parabolün grafiğine bakaraktan biz R'sinin pozitif mi, K'sının pozitif mi, negatif mi olabileceğini ne yapıyoruz? Söylüyoruz. Arkadaşlar bir beş dakika ara verelim, devam edeceğiz.